Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu anda bakınız Teemo var. Top lane'de ve ben ona çok kötü şeyler yapacağım. Teemo sevmediğinizi biliyorum. Son Caitlyn videosuna yedi bin like atmışsınız. Ben uzun zamandır öyle bir şey görmemiştim. Bir bizim Varus videosuna dokuz bin like geldi. Hani şu an artık günümüzde diyeyim bir LoL videosuna o kadar like geldiğini görmedim de ben kazanırım bunu seneye başlamışsın. Yok, yine ben kazanacağım. Merhaba. Demir'de Caitlyn istemiştiniz. Bu da birazcık kanıt gibi bir şey olsun yani. Adam birazcık garip oynadı. Sonuca bakmak lazım. Skor alındı. Şimdi arkadaşlar dişli kan parası yok. Dişli kan parasını çıkartmamız lazım. Pot içip lane'de kalacağız. Bir yerlerden bir kill daha alırsak çok güzel olur mesela. Lane push'lu kapan açayım. Kulenin altına kapan koyarım. Bu da görmeyip basar muhtemelen. Şöyle wave'e de vuralım. Caitlyn ve like işini çözdüysek o zaman bu videoyla siz like'ları yapıştırın. Yine bir Caitlyn gelsin. Yine de çok fazla like attınız. O da altı bini gördü. Yanlış hatırlamıyorsam. Yakında bir Jhin videosu da gelecek. Ashe ve Ezreal bayağıdır gelmiyormuş. İsteniyorlar. Ucube stilde ama. Onlar da yakın zamanda gelirler. Orayı kapattık. Farkında diğer taraftan dolaştı. Canı az. Teemo'yu bir kere daha keserim. Kestiğim zaman da base atar, dişli kamayı alırım muhtemelen. Ama canı az diye base atmış olabilir şu anda. Onu tabi görmüyoruz. Teemo bir daha base atmış. Teemo'nun toplam farmı şu anda beş arkadaşlar. Oyundaki üçüncü dakika oldu. Bir daha gelecek, bir daha vuracağım. Bir daha gelecek, bir daha vuracağım. altı yüz elli menzilim var. Olabildiğince onu kendime yaklaştırmadan Q'sunu vurdu mesela şu an. Ve minik dokunuşlarla ve Dora'nın kalkanı almamış. H T A patladı. Q'yu yedi. E yine öldün. Şu an ne bu dedi ya. Word. İnanılmaz Word. Skor aldık, öldük. Dişli kamayı çekiyorum. Lane'e bir daha geliyorum. Arkadaşlar ürünlerde minik bir değişiklik yaptım bu arada. Şuradan ekstra değişken kuvvet girdim. Önceden saldırı hızı vardı burada. Onu da değişken kuvvet yaptım. beş A D daha fazlamız var şu an. Yani olabildiğince A D'yi yapıştırdım. Bakalım chat falan da atıyorlar. Eziksin carçuk yazıyorlar birbirlerine. Bunlar F F atmazlar. İyi haber. Karşıda tek atabileceğimiz üç tane karakter var. Teemo, M F, Z. Hepsine tek atmaya çalışacağım. Bakalım kaç tanesini atabileceğim. Tek atmanın da altın kuralı tabii önce bir rakibi ağır ezmek. Level farkını açacaksın. Q'yu atmadı daha. Of, W basmasa takılıyordu o kapana ve ölürdü. Bir dişli kama aldık. Hasar farkını görmeye başladınız. İşte bu eşyayı bu yüzden istiyordum ben. Bu bitmeden base yok demiştim size. Öldü muhtemelen şu anda. Sadece haberi yok.
Flash falan hiç çekinmeyeceksin, yapıştıracaksın. Olabildiğince rakibi geri düşür ki zaten X P'de geride olsun, eşyada geri olsun ki ona tek atalım. Amaç bu. İzleyici tek atmam. Aa bak Adro'mu izlediğin yazıyor. Bilmiyor ki Adro'yu. Top Team'a X D yazalım şöyle. Yarı can yedi. Yarı can yedi şu an. Q ultiyi ölüyor bu arada. Bay bay. Team oyuncusu da top da A D C'ye yani bak laf atmasın yani. Hani team oynuyorsun. Yani ne farkı var? Hadi git bir Darius Garen oyna da chat at anlayayım. Onları dövmek için zaten Teemo mainledin. Gidiyorsun uzakçı char oynuyorsun top'ta. Ben öyle mi? Uzakçı mı oynuyorum? Caitlyn zaten top laner'da. Ben kanıtlamış oldum gibi bir şey oldu. Hasara bakın. Kapan. Bir de buraya. Bir de buraya. Headshot'ı da ona vurduk. Ne yapacak ki şu an? Q'ya mana bekliyorum. Pratik zekadan gelse. Base'e gitmiş. Bir barikat daha alayım. Onu kesmeyeceğim barikattan sonra arkadaşlar. Base atıp kibir alacağım. Gelince keseceğim. Oo. Orası zaten ölüm. Zinza'yı öldük. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Kurtçuklar alınmış. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Mundo güvende. W'yi geliştiriyoruz ikinci olarak. Çünkü kapanın arkadaşlar. Burada bakın özelliklerine bir daha açacağım. Dolma süresi ve ilave hasarı artıyor. Önemli olan onlar bizim için. Sürekli gelsin ki sürekli atalım. Önce şöyle küçükler. Yine mi Zinza gelmiş? Fanımız galiba bu da. Ee, öldün. Ö- Oha artık. Leona mı gel? Oğlum sen ne alaka? Sen kaldın gelmeyen zaten. Sen ne yapıyorsun burada?
Çekil lan. Oğlum bak siz niye böyle oynuyorsunuz ya? Herhangi bir please yani bu. Buna şey yapmaya gerek yok. Ama buna var. Teemo ölse çok havalı olur. Azede şaka. Hoppa.
Buraya kadar.
üç yüz oldun kokusu.
Bir rakibi katlettin.
Barikatların tadı. Onlar tapı açıyor. Açsın. Ben zaten burayı açtım. Buradan barikat artı kule alayım. Güzel. Bu farmlar yeterli olur bu kuleyi açmak için diye düşünüyorum. Tamam. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi Zed gelecek karşımıza. Biz çok güçlüyüz. O çok güçsüz şu anda. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapamaz. Oo. Sen ne yapıyorsun kanka? Bu da bilsin güçlü olduğumuzu artık.
Durdurulamıyor. Aman vermiyor.
Yok öyle yani. Dakika yirmiye benzemez. Pardon. Dakika ikiye benzemez. yirmiye benzer. Zed bir daha gelse arkama kapan atıp onu çok güzel bir şekilde teklesem ne olur?
Geçiyor.
Ulti atınca arkamdan çıkacak ya. Ulti atmaya geliyor şu an. Bu. Kulenin gold'u da geldi galiba. Çok güzel paramız var arkadaşlar. Alışveriş zamanı en sevdiğimiz zaman.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Orada mevzu var.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Abi çok komik öldü ya. Sana ne yapalım? Ha, savaşacaksın sen. Hadi bakalım.
Bir rakibi katlettin.
Bu çocuğun bu gerginliğine hayranım. İnanılmaz gergin bir oyuncu var ya. Flash'ı döndükçe kafama atıyor. Sapık manyak adam. Hemen bota gidiyorum. Yavaştan tek atmalar başlayacak. Bot tier ikiyi de tek alırsam. Ziggs yani iletişim kurması kolay birine benziyor. Onu yazıp tier ikiyi sal falan diyebilirim. Veya şuradan. Aha. Oy. Yat lan sen. Oy.
Tek attık çocuğa. Hemen bota gidelim. Bitki inşallah vardır. Yokmuş. Koşacağız biraz daha. Ölür bu ultiye, ölsün.
Durdurulamıyor.
Bir şey olmaz. Zinza adam mı korkacağız?
Buraya kadar. Ezip geçiyor. İki de iki.
Ney? beş yüz vurdu Zed'in ultisi.
Buraya kadar.
Oha. Oh.
Bir rakibi katlettin.
Oh.
İki de iki.
Thresh'in şu item'ın bug'lı sesi çok garip ya. Öl lan. Ya. Yasuo da çalmaya çalışıyor. Yasuo'ya bak sen. Penta'yı çalacak. Başrol olacak çakal.
Mangırları cebe atacaksın değil mi çakal?
Headshot var. Mesela şu an burada bir Leona var. Leona yok.
Ezip geçiyor.
Bu topuk. Bu gelemez zaten. Bota gideyim. Botu da getireyim. Kulesini açayım. Şuradan T P'ye bini vereceğim. E önce bir Teemo'ya bir mevzuyu yapalım ya. Düz vuruş.
Kendini aş.
İkinciyi öldü. Ölür her Teemo buna. Şu an Teemo bunu ölür. Headshot'ı dodge'ladı.
Bir rakip katledildi.
Abi. Birbirimizin yeteneklerini dodge'latıyoruz.
Destan yazdı.
Bir tane yere. Bir tane yere. Takım nasıl ping diyor. Takım nasıl ping diyor. O ne? Adro'nun special build'i.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Special.
Citroen, Citroen.
Aa, part ikide.
Arkadaşlar beş yüz tane oyun bozuldu gerekiyorsa.
Bir rakip katledildi.
Caitlyn banlandı. Caitlyn alındı. Bizim A D C aldı. Caitlyn top ne mevzuları döndü. Korkunç bir deneyimdi bu bak. Çektiğim, yani bu video olduysa YouTube'da izliyorsanız son zamanlarda beni en çok uğraştıran video budur. Daha kay-, kayda girmeden yani kayıt almadan en çok bekleten video budur. Onu size söyleyeyim yani. Saat gece üçte yayını kapattım. Saat şu an yedi otuz altı. Anlayın yani. Dodge bekliyorsun. Diğer hesaba giriyorsun. İzleyicin demir de istiyor. Aman aman. Gank mi yiyeceğiz biz? Ne oluyor? Bir şey olmaz. Sakin. Warwick gelir.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Ha şöyle. Bize böyle bir haber lazım. Diğer skorda bottan gelmiş. O da güzel bir haber. Ne yapıyor? Çok güzel. Botu giydirdik. T P aldık. Dişli kaman base'de. Şuraya görünmez kapan. Takıl ona. Al bakalım. iki üç dört. Ha bu da headshot. Buraya da pushlayalım. Güzel başladık. Güzel başladık. Gayet iyi gitmekte. Uh.
Seriye bağladı.
Misclick atmadan son hata çıkartamayacağım sandım.
Katledildi.
Son anda çıkarttık.
Bir rakip katledildi.
Güzel bir skor daha. Trundle'ı ard arda base bile atmadan iki kere kesmiş olduk. Güzel haberler geliyor. altı level'ız bu arada. Level farkı T P'miz olmamasına rağmen iki oldu. Warwick bot da. Şimdi bu bitkinlik de gelebilir bize yalnız. Ona dikkat etmek lazım. Buraya hemen pushlayacağım. Tamam. Bir daha geldi. Bütün ayağı atarız sütun atarsa. Takılmadı ya. Takılsın diye mücadele ediyorum ha.
Bir rakip katledildi.
Takıl artık, şunlara bir vurayım. Yani level birde ölmemiz dışında mükemmel gidiyor. Hemen base'imi atayım. Caitlyn. Twitch.
O Trundle kötüydü bu arada. Geçen el fidlediydi baya. Hemen gidelim üç yüz gold bulalım. Ben de Twitch'le bir anlaşma yapayım. Kanka kasarsak hemen bitirmeyek oyunu. Biraz eğlenek olur mu? Tamam, ben de bununla bir anlaşma yapayım. Şu an bir fed biziz zaten. Bu Nexus'a vurmazsa ben de vurmam. Beraber eğlenceli şeyler yaparız. Şimdi bir dokuz yüz elli parayı çıkartıp bir an evvel base yapmak lazım. Acil bir şekilde. Base yapmak. Hayatta kalma oyunu oynuyoruz sanki. Yeni yeni kelimeler sabah yedi otuzda türüyor artık. yüz gold kaldı. Bu bizi... Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aman vermiyor. İkide iki.
Hmm. Kanka al artık onu da, yanlış anlama da. Al artık bir v iki iki kill aldım sen. Yani üç tane böceği kes yani kanka. Yanlış anlamazsan eğer. Oyun zaten sen kes diye koyuyor onları. İnsan değil onlar, onları kesebilirsin. Hemen burayı da pushluyorum. Keşke kibir bittikten sonra bu skorları alsaydık tabi. Ama olan olmuş. Acı çekiyor. Buna bir el atalım. Kuleleri açmamızda böcek babaların zaten faydası büyük oluyor. Neyse. Ama ayakkabıya bir adım daha atmış olduk. Zaten kuleyi ben alacağım az sonra. Ayakkabıyı oradan giyeceğiz ama takım olabildiğince yardım. Tahsillerin dişli kaması da geldi. Şu an statlarımız çok iyi. Bak yirmi sekiz dişli kamamız, iki yüze yakın A D'miz. Mükemmel. Bak kaç zırhın var? elli iki. yirmi sekizi yok. Ona göre vuracağım ben. Bu mükemmel bir şey arkadaşlar ama burayı bizimkiler kaybedecekler. Ben burada yokum.
Takımından biri katledildi.
En azından Rammus ölmedi.
Ezip geçiyor.
Bye bye.
İkide iki.
Ne olur. Hani sık bakma.
Bir rakip katledildi.
Trundle'ı keser miyim peki? All-in atsak. Birbirimize all-in atsak onu kesebilirim. Flash'ı yok ki zaten öldü şu anda orada. O ne? Oh. Ya bu T P kötü kanka. Çocuk top lane'i mi istiyor acaba? Bana mid gelmişti. Saldı top'ta oynamayı da. Geri isterse sıkıntı büyük. Hani midde Brand onu biraz hırpalamış. Sen geç bakayım geri mid'e derse.
İki tane attım. Şuna takılacak.
Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Yani ama kanka tek alsaydım mı? Lane saldı hadi, hatrı var. Oh. Tamam, Ejder'e başlamak mantıklı. Warwick'i görüyoruz. Tapta barikata vuruyor, ne alaka? Oo, devam mı kankalar? Bizim kamp var, alacağım mı? Gel, gel. Hoş geldin. Benim yetenek atışları.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Benim yetenek atışları korkunç arkadaşlar şu anda. Sabah yedi otuz eğim. Ben bir Valorant oynarım şu an var ya. Oyun bıraktırmalı. Bu yine tapa geliyor. Arkamızda oynamak istiyor ama kule gold'u da dızlamak istiyor olabilir. Niyetini tam anlayamadım. O gelmeden biz bu kuleyi koparalım. Bir görünmez.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katletti.
Oh, fena vuruyoruz. Yırtıcı bir şeyiz şu an. Yok öyle level birdeki gibi. Trundle hep bilerek öyle değil.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Öğrenemedi sadece. Level birde çalıştı, bir daha çalışacak sandı. Çalışmadı. Şimdi Warwick nerede olabilir? Buralarda bir yerde midir? Blue'su var mıdır? Varmış mesela. Ee.
Seriye bağladı.
Sabah yedi otuzda da Arda mesaj atmış. Tik almış. O da. Vallahi sevindik. Sevindik. O da artık doğrulanmış yayıncı. Ulan elimizde büyüdü lan.
Kule barikatları düşmek üzere.
Al Trundle'ı senin için tekliyorum hadi. Elimizde büyüdün lan.
Bir rakibi katlettin.
Ay arkadaş. Duygulandım şu anda, bir garip duygu.
Rakip aman vermiyor.
Gözüm doldu. Yavşak Arda. Bu kuleye çok çok kötü şeyler yapacağım arkadaşlar şu anda bu kuleye. Farmlara bunu yapan bu kuleye neler yapar zaten. Ölme artık Trundle. Tam yıl yazısı da geldi. Brent yine yardıma gelebilir.
Bir rakibi katlettin.
Anlamıyor ki çocuk. Gerçekten o da beyni kapattı herhalde. Sabaha kadar oynadıysa o da offline moda almış olabilir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben bir base atayım. Evet, sakın. Sakın.
Seriye bağladı.
Kaç değil mi? Ben de kaçardım. Kaç hadi kaç.
Aman vermiyor.
Morgana'nın o aklının gidişini gördünüz mü kısa süreli? Lan bu M F'e ne yaptı? Demin M F yanımdaydı deyişi. Sonra R yapış kaçış. Film sahnesi gibiydi. Hemen bota geçelim. Bu kolsuz Caitlyn tek atıyor. Ney? Beyler ben bota geçeyim. Siz tapa çıkın kanka. Dedim size, ne dedi acaba? Trundle Feeder. Ya bunlar bir krallık yapıp botu bana salarsa harbiden kral olurlar yani. Gerçekten. Üstad olurlar yani. Şef olurlar. İyi oyunlar beyler. Selamünaleyküm. Bunu ben alayım. Şöyle bir vuralım sana Morgana. Şu kuleyi bir ben düşüreyim. Öncelikle. Morgana'nın nerede olduğunu bile biliyorum. Öldü Morgana. Ölse çok havalı olur. Headshot var. Ölür mü? Sen mide niye menzilli çar alıyorsun? Korkak mısın? Korkar mısın oldu olsun. Top diğeri de.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi.
F F.